Kan Çiçekleri dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Bu kadar güzel seven adam nasıl sevdiğine zarar verebilir? Baran Dilan'ı o kadar çok seviyor ki babaannesini bile karşısına aldı. Herkese rağmen elini tuttu. Arkasında durmaya devam edecek. Baran asla Dilan'ı isteyerek ya da bilerek kırmadı. İkisi de aşkları için savaşacaklar. El ele değil ama farklı yöntemlerle bu savaşın üstesinden gelecekler. Dilan, Sabiha'ya karşı Baran tarafından korunduğunda Dilan gerçekleri görmüş olacak. Sabiha'nın boğazına bıçak dayadığı zaman Baran'ı koruması dizinin yeni bölümünde bazı şeyleri beraberinde getirecek. Gülşah'ın başına her ne geldiyse bu olayı cuma günü göreceğiz. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.